Evet, merhabalar. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir haftanın son işlem günü Cuma bugün, aynı zamanda yılı da bitiriyoruz. iki bin yirmi bir yılına veda ediyoruz bugün. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu iyi seneler e, dilerim arkadaşlar. Bakalım haftanın son günü nasıl uğurluyoruz. iki bin yirmi iki yılı e, bu seneden gelen sinyaller ve devamını düşünürsek eğer çok kolay bir yıl olmayacağını şimdiden biliyorsunuz zaten. Bunu benim söylememe gerek yok. E, Pazartesi ayın üçü, üç Ocak iki bin yirmi iki ilk beklediğimiz önemli veri enflasyon verisi. E, Bununla ilgili konuşacağız. E, Hafta sonu bol bol üzerinden geçeriz. Ama önemli bir gün olacağını şimdiden söyleyeyim. Çünkü yüksek bir enflasyon bekliyoruz ve devamında yorumlarımı hafta sonu yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim bugüne. E, Dolar T L ile tabii ki başlayacağım. E, Dolar T L'de en çok sorulan sorulardan bir tanesi müdahale olur mu olmaz mı, bu soruya yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama öncesinde gelin isterseniz şu Merkez Bankası verilerine bir bakalım. Çünkü dün açıklandı. on yedi Aralık haftası vardı elimizdeki veri, en son haftalık açıklıyor. yirmi dört Aralık haftası önemliydi. Neden? Çünkü yirmi Aralık'ta e, müdahale geldi. Yani on sekizlerin üzerine çıkan dolar kuru bir anda onlu seviyelere düştü. Dolayısıyla hani çok ciddi bir dolar satıldı e, konuşmaları, işte bir takım e, müdahaleler yapıldı ama bu nereden yapıldı, nasıl yapıldı, yani birçok aslında iddia var, öyle söyleyeyim. Şimdi ben Merkez Bankası'nın verilerini dikkate alarak e, anlatacağım size. E, Merkez Bankası'nın kendi web sitesinden Twitter'ı takip ediyorsanız Twitter'da yine Merkez Bankası'nın kendi sitesi, e, kendi Twitter hesabından daha doğrusu bunları açıkladı. Oradaki verilere bakabilirsiniz. Çok böyle hani karışık kuruşuk değil, öncelikle herkes bunu anlayabilir. Şimdi arkadaşlar Merkez Bankası yirmi dört Aralık haftası önce bir rezervlerine bakalım isterseniz. Brüt rezervlerimiz on yedi Aralık, yirmi dört Aralık haftasında yüz on nokta sekiz milyar dolar. Bu bir hafta önce yüz on altı nokta beş milyar dolar civarında. Burada bir gerileme görüyoruz. Yine net rezervlerimize baktığımız zaman arkadaşlar on iki nokta iki milyar dolar olan net rezervlerimizin sekiz nokta altı milyar dolara geri geldiğini görüyoruz. Ve e, toplam swaplarımız elli sekiz nokta dokuz milyar dolardan altmış dört nokta üç milyar dolara bir artış göstermiş. Burada swaplarda bir artış var. Swap hariç net rezervler. Bu, bu rakamı çok duyuyorsunuzdur. Eksi e, arkadaşlar elli beş nokta yedi milyar. Daha önce e, eksi nokta, eksi kırk altı nokta yedi milyardı. Yani net rezervlerimizde de epey bir e, şey var, eksilme var. Yani kırk altılardan elli beş nokta yedi milyar dolara gelmiş durumda. Ve Burada işte Merkez Bankası'nın elinin biraz daha zayıfladığını, rezervlerin biraz daha e, ne diyelim e, azaldığını görüyoruz. E, swaplar, toplam swaplarda bir parça artış olsa bile net rezervlerimiz eksi elli beş nokta yedi milyar gösteriyor. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi yirmi dört Aralık haftasıydı. yirmi dört Aralık haftası, yani yirmi Aralık'ta daha doğrusu dolar on sekizlerden on sekizin üzerini gördükten sonra bir konuşmayla biliyorsunuz hani bir anda çok hızlı bir düşüş başladı. Onlu seviyelere geldi. İşte yerleşikler dolar sattı, öyle oldu, böyle oldu. Bir, bir sürü iddia var. Yani bir, bir, birçok şey açıklanıyor şu anda. Şimdi bakın ne olmuş. on yedi Aralık haftası, yani tam bir hafta önce Merkez Bankası'nın açıkladığı yurt içi yerleşiklerin döviz mevduat hesapları arkadaşlar iki yüz otuz yedi nokta yetmiş dokuz milyar dolar. Bir hafta sonra, yani bu olayın olduğu hafta yirmisinde oluyor. yirmi dördü, yirmi dörde kadar olan veri bu arkadaşlar. yirmi dördü haftası iki yüz otuz sekiz nokta doksan yedi milyar dolar. Yani burada bir artış olduğunu görüyoruz. yirmi dört Aralık haftasında doların düştüğü haftada yurt içi yerleşiklerin bankalardaki mevduat hesaplarının döviz bazında bir nokta on sekiz bir artış gösterdiğini görüyoruz. iki yüz otuz yedi milyar dolardan iki yüz otuz sekiz milyar dolara çıktığını görüyoruz. bir nokta on sekiz milyar dolarlık bir artış var. Toplam mevduatlar içerisindeki payı da yüzde altmış şu anda döviz tevdiat hesaplarının Merkez Bankası verilerinden bunu kolay kolay çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani bu kapalı bir rakam ve kimsenin anlamayacağı bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi e, tabii şu konu tabii çok e, önemli. Hani kim sattı konusu e, doları. Yani şunu görüyoruz ki yerleşikler elindeki dövizi satmamış görünüyorlar arkadaşlar. E, hatta bir miktarda üzerine toplamda e, hem ticari hem de bireyseli koyduğunuz zaman üst üste, yani toplamına baktığınız zaman e, tam tersine ufak da olsa bir artış olmuş. Yani aslında dövizler olduğu gibi kalmış yerleşiklerin elinde, öyle görünüyor. Bir ihtimal daha var arkadaşlar. O hafta içerisinde e, satanlar olmuştur ama tekrar belli ki yerine konmuş. Yani bunu bilmiyorum. Yani bu çünkü çok detaylı bir şekilde verilen bir veri değil. yirmi dört Aralık haftası, yani girişler çıkışlar gösterilmediğine göre, e, yirmi dördü gösterdiğine göre, yani biz sonuca baktığımızda, sonucu gördüğümüze göre aklıma bir tek şu geliyor. Satıldı, tekrar yerine kondu. O, bu da bir ihtimal çünkü bu da olabilir. E, Çünkü neticeye baktığımız zaman yani burada dövizin olduğu gibi durduğunu görüyoruz. Yani buradan bir şey yok. E, açılma yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, şimdi bakalım, yani bu hafta çok önemli bir haftaydı. Çünkü yirmisiyle ilgili bir sürü iddia vardı işte. Doları kim sattı diye. Yerleşikler mi sattı, kamu bankaları mı sattı, merkez mi sattı, o mu sattı, bu mu sattı? Ama buradan gördüğümüz bizim e, yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatların e, azalmadığı, tam tersine arttığını görüyoruz.
Ya da dediğim gibi bir ihtimal gerçekten o hafta e, şey oldu. Yani e, satıldı, tekrar yerine kondu. Başka bir şey aklıma gelmiyor yani. Başka bir şey yani söyleyemeyeceğim bu konuda size. E, tabii bu konuda çok fazla e, şey oldu. Yani e, bir sürü konuşmalar oldu, çıkışlar oldu, iddialar oldu, onlar bunlar oldu. Gerçekten hani bir alsat durumu olduysa, yani alsat durumu birileri hakikaten döviz satıp tekrar yerine koyduysa, hakikaten böyle bir şey varsa ki e, yani hakikaten yani birçok insanın canı da yandığı için e, söylüyorum, çok fazla mesaj da geliyor. Hakikaten hani bu kötü niyetli e, insanlar kimlerdir? E, o zaman bunların açıklanması da lazım e, diye düşünüyorum. Yani hani bu konuda da net bir şeylerin ortaya çıkması lazım. Kötü niyetli e, şeyler varsa, insanlar varsa, bunu bilerek yapmışlarsa, e, bundan nemalanan varsa daha doğrusu bu durumda. E, çünkü bu bireysel, kişisel bir şey değil. Bu de, ülkemizi, devletimizi ilgilendiren e, önemli bir şey. E, dolayısıyla da hani e, art niyetli olan, iyi niyetli olmayan e, diyelim, kötü niyetli olan ve bundan nemalanan e, gerçekten kimler varsa e, o gün özellikle e, satan, tekrar yerine koyan aşağıdan, e, yani bilemiyorum, hani bunlar da açıklanabiliyorsa açıklansın, yani bunlara da bakılmasında fayda var. Neticede herkesin hesabı hesap. Şimdi arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesi, bu konu çok merak ediliyordu. yirmi dört Aralık haftasını geçtik, artık ne olduğunu biliyoruz en azından yerleşikler bazında. Merkez Bankası'nın rezervleri de tam olarak ortaya çıktı. Gelelim dolar T L'ye, çünkü dolar on üçlerin üzerinde seyrediyor. Ee, şöyle bakalım, yani biraz on üçler on üç kırklara doğru bir gitti ee, ama şu an on üç nokta on yedide, yani neticede on üçün üstü. Şimdi buradan bir müdahale gelir mi? Artık bütün konu bu. Yani nereden müdahale gelecek? Bir müdahale yer miyiz? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, dolar on üç T L, yani daha doğrusu dolar on üç nokta doksan na geldiği zaman, yani on üç seksen, on üç doksan ya on dörde değmeden Merkez Bankası Aralık ayında defalarca müdahalede bulundu, hatırlayacaksınız. Hatta şu çok konuşuldu, on dört kırmızı çizgi, on dördün geçilmesi kesinlikle istenmiyor. Ki çok doğru, çünkü on dördü geçtiğinde, hatta on üç sekseni geçtiğinde neler olabileceğini de gördük. Yani Merkez Bankası her on üç seksene geldiğinde doların kafasına vurup indirmişti, hatırlayacaksınız. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, buna bir örnek şöyle verelim. on yedi Aralık haftasını yine hatırlayın. Pazartesi günü on üç nokta seksendi dolar. Ve beş gün içerisinde biz on yedi Aralık'a geldiğimizde pazartesiden cumaya dolar bir anda on üç seksenden E, müdahale de gelmedi. Gelmeyince çok hızlı bir şekilde on yedilerin üzerine attı Cuma günü, hatırlayacaksınız. Hani burada şeyi görün. Yani aslında bütün artış orada beş gün içerisinde oldu. Yani on dört kırmızı çizgi geçirmemeye çalışıyorlardı ama bütün olay bu hafta oldu. Yani on üç seksen bir anda on yedilerin üzerine attı Cuma günü. Yani çıktığı zaman dalga boyu çok yüksek. Bir anda çok hızlı çıkabiliyor. Dolayısıyla hani buralar çok riskli. Bu nedenle zaten aslında Merkez Bankası da sürekli tam bu noktalara geldiği zaman müdahalede bulunuyor arkadaşlar. Devam edelim. E, demek ki neymiş? Kırmızı çizgi hala aynı noktada, bana göre aynı noktadayız. E, on üç seksenin üzerine geçirmeyecekler. Yani geçirmezler diye düşünüyorum. Niye geçirsinler? Neden? Çünkü bir sürü şey oldu. Yani hani e, dolar on sekizlerden e, aşağılara e, indirdik e, geçen hafta. E, bir şekilde indirdik mi? İndirdik. E, kur korumalı mevduat hesabı devam ediyor mu? Hala ediyor. Yani burada çok büyük bir mücadele var. Bunu biliyoruz. Kur korumalı mevduat hesabıyla e, döviz e, işte bu, bu hesabı kullanmak isteyenler ya da bunun için ciddi fedakarlık yapıldı. Yani kur korumalı mevduat hesabı diye bir şey çıktı. E, daha doğrusu hem faiz hem size kur farkını veriyor vesaire. Ee, şimdi böyle olunca on sekizlerden de büyük bir müdahale geldiğini düşünelim. Yani doları kim sattı, o sattı, bu sattı. Önemli olan şu, e, şuna bakalım. Yani artık hani oralar çok fazla iddia var. Oralara girmek istemiyorum arkadaşlar şu anda. E, Pazartesi akşamı neticede Cumhurbaşkanı kur korumalı mevduat hesabını açıkladıktan sonra dolarda çok hızlı bir geri çekilme oldu. Bizim için önemli olan bu e, arkadaşlar. Demek ki her halükarda bütün her şeyi koyduğumuz zaman on üç sekseni çok geçirmek istemiyoruz. Buna karşılık kur koruma mevduat hesabını gündeme getirdik mi? Evet, getirdik. Ondan sonra o gün bugündür yani kafasına vurdukça vuruyoruz. Dolar çok evet dalgalı bir seyir hala izliyor. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı işte Nebati de ne dedi? Şu an bir salınım, bu salınım normal. Yani bu dalga boyları normal iniş çıkışlar dedi. Benim hani kendimce, kendimce bana sorarsanız on üç sekseni ya da on üç doksanı neyse on dörtlere değdirmeden bir şekilde hani biz bunu götüreceğiz. Nereye kadar? Götürebildiğimiz yere kadar götüreceğiz arkadaşlar. Müdahale gelir mi? Tabii ki gelir. Yani gelebilir, gelir kesin demeyelim ama gelme ihtimali yüksek. Çünkü bu kadar şey yapıldı dediğim gibi. Yani bu kadar çalışma yapıldı ve bir haftadır konuşuluyor. E, neticede bunu yürütmek için e, yani elimizden geleni yapacağız gibi görünüyor. E, dolar on üç seksen üç doksan yani on dördün üzerine çıkarmamak için, o bir hafta, o beş gün içerisindeki o büyük dalga boylarını görmemek için, çok hızlı bir şekilde on yediye on sekize gitmemesi için arkadaşlar müdahale gelmesi gerekiyorsa müdahale edileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü hep yani böyle oldu, böyle oldu. Dolayısıyla hani işte eyvah tamam işte dolar işte on üç on üçün üzerine çıktı, buradan gidiyor diye gaza gelmeyin arkadaşlar. Daha açık ve biraz daha şey konuşayım. Gaza gelmeyin. Çok acele etmeyin. Ondan sonra hani gaza gelip de vay dolar buradan gidiyor, gideyim dolar alayım falan böyle şeyler yapmayın.
E, çünkü Merkez Bankası müdahale ediyor arkadaşlar ve hani doların kafasına vuruyor. E, bana sorarsanız bu kadar mücadeleden sonra e, yani bu yapılmaya da devam edecek. Nereye kadar? İşte merkezin rezervleri ortada. Demin size anlattım zaten. E, yettiği kadar, gidebildiği yere kadar gerçekten satılabildiği kadar, olabildiği kadar, ne kadar elimizde şey varsa e, saldırı gücümüz bence hepsi bir şekilde kullanılacak. E, Bir şekilde tutulacak. E, Bu aralar müdahale gelir mi? İşte bence bu seviyeleri yine takip etmek gerekiyor. E, Mesela pazartesi günü e, yani üç Ocak enflasyon e, zaten o taraftan da yani herkes biliyor ki Aralık enflasyonu yüksek gelecek, yani üç Ocak'ta. Dolayısıyla negatif bir getiri şey yapacak, oluşacak. Ama bu negatif getiri hemen şöyle algılamayın. Yani e, doları yukarı yönlü baskılar ama dediğim gibi merkez müdahale eder mi? Eder. E, bunu da unutmayın. E, et, edebilir. Çünkü hep yani öyle gördüğünüz gibi. Onun için gaza gelmeyin, dikkatli olun diye uyarıyorum e, tekrardan e, size arkadaşlar. Şu anda mesela teknik analizcilere bakın. Hiçbir uzman, gerçekten benim de çok beğendiğim e, bir iki teknik analizci var. E, hani onlar bile teknik analizde yorum yapmıyorlar, yapamıyorlar. Çünkü teknik analizden koptu. Yani doların böyle dolar T L'nin teknik analizde hiçbir e, ilgisi yok arkadaşlar. E, bu arada bu söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. E, ve e, en doğru kararı sizler kendi riskinizi, kendi akıllarınızı kullanarak en doğru kararı siz vereceksinizdir. Bu, bu tamamen benim söylediklerim bilgilendirme e, amaçlı ve kendi e, düşüncelerim, kendi bilgilerim yatırım tavsiyesi değildir. Üzeri de basarak tekrar tekrar söylemekte e, fayda var arkadaşlar. E, yani yayınları yanlış anlamayın diye. Ama özellikle bu müdahale kısmını iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü bu tarafta büyük bir mücadele olduğunu görün lütfen. Yani Aralık ayındaki o müdahaleler on sekize gittiği zaman ne kadar hızlı gitmesi gittiği kelime, yani tek tek söylediklerimi tek tek lütfen iyice irdeleyin, e, yazın. E, nasıl kafasına vurulduğu, nasıl düşürüldüğü, e, bunların hepsi aşikar ortada. Yani bir şekilde e, merkezin elinden geldiğince, bu işi götürebildiğince e, dolar e, aşağı yönlü, e, bu kadar hesap kitap yapılmışken de müdahalelerin gelme e, şeyi olasılığını yüksek görüyorum. Gelir gelmez ama gelme ihtimali bana göre yüksek, yani dediğim gibi anlattığım nedenlerden dolayı. Şimdi yeni yıla girerken bir ons altına bakalım e, arkadaşlar. Ha bu arada e, yani müdahale işte bugün mü gelir, pazartesi mi gelir, işte öyle mi olur, böyle mi olur? Yani nerede on üç seksen, nerede on üç doksan, yani on dörde böyle hızlıca gittiği bir yerler varsa oralardan e, arkadaşlar e, gerekirse yapılır, e, öyle söyleyeyim. Yani Peki, kendimi iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi gelelim ons altına. Ons altın bin sekiz yüz on dokuz dolar. Ee, yani en azından bin sekiz yüz doların üzerinde bir seviyeyle giriyoruz. Umarım bu bugün de böyle kapatırız. Ons altından bahsediyorum. Ons cephesinde arkadaşlar. Ee, ons altından ne düşündüğümü söyleyeyim. Yani hep söylüyorum ama böyle iki bin yirmi ikiye girerken bir cümleyle bunu geçmek istiyorum. Açıkçası ons altın tarafında umutluyum. Umudum var. Ee, kötü bir sene geçirdi iki bin yirmi birde ama bu sene için umutluyum arkadaşlar, iki bin yirmi iki için. Çünkü Amerika e, faiz artıracak, evet, e, ama Amerika'da artacak. Şu anda Amerika'da enflasyon, e, enflasyon özür dilerim, faiz sıfır e, biliyorsunuz. Yüksek bir enflasyon var ve sıfır faizle e, yürüyorlar. Para basarak devam ediyorlar. Şimdi önümüzde bir faiz artışı var. İşte varlık azaltımının içerisindeyiz. E, dolayısıyla hani Amerika ne kadar faiz arttırırsa arttırsın e, arkadaşlar negatif e, bir getiri olacak. E, onu söyleyeyim. Çünkü orada da enflasyon e, kalıcı olduğu anlaşıldı. Yani enflasyonda bir düşüş orada beklemem. yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz, çünkü üfeye bakarak söylüyorum e, arkadaşlar. Üfe orada yüzde dokuzlara dayanmış durumda. Demek ki e, enflasyon kalıcı ve devamı da gelecekmiş gibi görüyor Amerika'da. E, F E D de üç kere faiz artıracak, okey. E, dolar endeksi güçlenecek, evet, okey. E, fakat bu artıracağı faiz enflasyonu karşılamayacak. Kalkıp da bir yüzde yedi, bir yüzde sekiz yapmayacaktır arkadaşlar. Böyle bir şey imkansız. Çünkü bunu yaparsa hakikaten sadece kendilerinde bütün dünyayı da patlatmış olur. Önce kendilerini patlatırlar. Hadi dünyayı patlattık umurlarında belki olmaz ama yani önce kendilerini patlatmış olurlar. yüzde yediler öyle bir faiz gelmez. Yapacakları faiz sıfır yirmi beş, sıfır elli, üç kere de toplamda toplasanız işte bir, bir buçuk, iki maksimum iki buçuk. Yani e, neticede negatif getiri oluşacak. Daha doğrusu devam edecek. Çünkü zaten şu an negatif. Negatif getiri devam edecek. Negatif getiri devam ettiği için de e, onsun e, buradan besleneceğini düşünüyorum. Yani prim yapacağını düşünüyorum. Benim mantıklı açıklamam bu. Bu nedenle ons tarafında, altının ons tarafında da umutluyum. E, gram altına geldiğimiz zaman gram altın zaten ons bacağı var. Bir de dolar T L bacağı var. E, ons bacağı e, dediğimiz işte ons fiyatı, yani altının kendi fiyatı içeri girdiği zaman da do-, dolar T L ile çarptığımız zaman bulduğumuz e, fiyat. E, Dolayısıyla her iki taraf da bir şekilde biri indi mi ötekisi çıkıyor ya da ikisi birlikte bir anda yükselmeye başladığı zaman yeni zirveleri bu sene görme olasılığımızın da yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani ons tarafında umutluyum arkadaşlar Öyle söyleyeyim iki bin yirmi iki yılı için. Çok hani düşecek diyenler de var. Yani o kadar büyük düşüşler beklemem. E, hep sınırlı düşüşler e, oldu. Zaten hep yatay gitti e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Gerçekten kötü bir sene geçirdi aslına bakarsanız ons altın. E, her şeyin prim yaptığı, her şeyin değerlendiği, aslında en kıymetli olan şey altın ama altın bir şekilde prim yapmadı. Para oraya gitmedi. Para tamamı borsaya gitti. Şimdi borsalar çok şişik. E, altın prim yapmadı. Negatif getiri devam edecek. E, faiz artsa bile. Dolayısıyla ben bir şekilde ons tarafından, yani altın tarafından umutluyum. Ha demiyorum ki, bakın burada yanlış anlaşılmalar olmasın. Demiyorum ki bütün her şeyi Allah yardır, yaldır yaldır gidelim de e, altına e, basalım. Zaten böyle bir şey yap, yapmayın. Yani ben yapmıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir zaman elimdeki varlıkların tamamı tek bir şeye bağlamam arkadaşlar. E, dağıtırım. E, dağıtırım. Bunu hep söylüyorum zaten bir şekilde. Ne var ne yok hepsini dağıtırım. Neyse, peki konu bu kadar. Kapatıyorum. Hepinize e, iyi seneler, hayırlı uğurlu iki bin yirmi ikinin olması dileğiyle muhteşem bir yıl olsun inşallah. iki bin yirmi birden çok çok daha iyi olsun diyelim. Bunu kapatalım. Abone olmayan varsa abone olalım. E, bildirim zillerini açmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Bu arada sosyal medya hesaplarımı da aşağıda videonun açıklama kısmında paylaşıyorum. E, fon videosu çok istiyorsunuz. Çok fazla soru var. Fon videosu yapacağım size inşallah. Hatta bu hafta sonu daha böyle ortalık sakinken pazartesiye başlamadan, bugün çünkü epey bir toparladım, anlattım. E, pazar günü e, inşallah, çünkü yarın e, büyük ihtimalle e, yayın yapmam artık, bir gün kendime izin vermeyi düşünüyorum. E, pazar günü hayırlısıyla e, şey yapacağım. Yani fonla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Hoşça kalın efendim. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.